Biliyorsunuz bu on beş Mart iki bin on birde bir çocuk duvara bir yazı yazdı bu e, Avrupa Baharı devam ederken o çocuğu katlettiler, zulmettiler bildiğiniz gibi. Ve onun devamında işte bu gelişmeler oldu vesaire vesaire. Ne zamana kadar? sekiz Aralık iki bin yirmi dörde kadar. Ve sonra ne oldu? Bu altmış bir yıllık efendime söyleyeyim Baas, elli bir yıllık efendim işte bu e, baba oğul efendime söyleyeyim Esad şeysi yönetimi yerle bir oldu, efendim çöktü. Çünkü biz diyoruz ki zulümle abad olunmaz. Bunu herkes bilmesi lazım. Zalimler mutlaka belasını bulur. Er veya geç. Ne oldu? Bu başlangıçtan itibaren her türlü efendim diyalog vesaire gibi biz her türlü asaleti gösterdik Türkiye olarak. Nezaketi gösterdik. İlk komşuluk ilişkileri çerçevesinde ilişkilerimizi düzeltmek için Esad'la birçok temaslar oldu. Bu efendim. Fakat maalesef bunların hiçbiri efendim karşılık görmedi. Sonunda da geldikleri nokta malum. Bir enkaz bırakarak ülkelerini terk ettiler. Büyük katliamlardan sonra, büyük eza ve cefadan sonra. Biz her zaman e, iyi komşuluk ilişkilerine yana olduk gençler, bunu unutturmayın. Biz her zaman Suriye'nin toprak bütünlüğünden, siyasi bütünlüğünden yana olduk. Türkiye'nin Suriye ile beraber dostane bir şekilde işbirliği yapması için gayret gösterdik. Ve iki kere şeyde buluştuk, İstihbaratçılarımız ayrıca buluştular. Moskova'da buluştuk savunma bakanlarıyla. Fakat maalesef hem resmi hem de özel bölümde kendilerine izah etmemize rağmen maalesef gerekli adımları atamadılar. Burada e, Suriye Milli Ordusu var. İsmi geçiyor. Suriye Milli Ordusu hiçbir şekilde Wagner gibi değil. Herhangi bir şekilde yapay bir oluşum değil. Bu Esad'a karşı Suriye içinde teşekkül eden muhalefetin ordusu. Yani bizzat Suriye, Suriyelilerin bağrından çıkmış olan bir ordu. Bunun bu şekilde anlaşılması lazım, bilinmesi lazım arkadaşlar. Ahmet Hüseyin efendim El Şara ismiyle. Şu anda bu e, yönetimin başında ve geldiği talimatlarla bütün silahlı grupların efendim e, Milli Savunma Bakanlığı bünyesinde, Savunma Bakanlığı bünyesinde toplanması kararını verdiler. Bütün terör örgütlerine karşı olacaklarını, Suriye'nin toprak bütünlüğüne yana olduklarını, önemli bunlar. Bunlar çok önemli. Bunları söylediler. Ve e, bu on üç grubu bunlar topladılar. Orada çeşitli gruplar vardı. Bunlar Batılıların e, kayıtlarında terörist olarak, yani Heyet Tahrir Şam da terörist olarak son günlere kadar kayıtlıydı. Bunlar on üçü birden toplandı arkadaşlar ve e, bunlar e, Askeri Operasyon Komutanlığı adı altında bu e, Şara, Ahmet Şara bunların hepsini topladı ve bunlarla beraber operasyon başladı. yirmi yedi Kasım'da biliyorsunuz şeyden, İdlib'den başladı ve bu devam etti. Ummadık bir şekilde, öyle diyorlar, ummadık bir şekilde Şam'a kadar gitti ve şu an yönetime hakim oldular. Ve bunların şu anda e, kurdukları düzen çerçevesinde Türkiye her türlü desteği sağlıyor, insani desteği sağlıyor, kom-, iyi komşuluk çerçevesinde desteği sağlıyor, konuşuyor, görüşüyor. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanımız gitti, Dışişleri Bakanımız gitti, konuştular, görüştüler ve onlara gerekli yardım, destek sağlanıyor. Ve bu arada Amerika, Almanya, Fransa, İngiltere, Polonya, efendim, Suudi Arabistan, Katar, Ürdün vesaire. Bunların hepsi oraya hedefler gönderdiler. Bunu tanıdılar yani bir anlamda. Konuşuyorlar, görüşüyorlar ve bu e, Ahmet El-Şara'nın, Ahmet Hüseyin El-Şara'nın yaptığı açıklamalar gerçekten önemli. Ee, Suriye'nin toprak bütünlüğü önemli. Hiçbir teröriste imkan ve fırsat verilmeyecek. P K K, Y P G dahil. Bunların hepsi def edilecek. Hiçbir unsur burada kalmayacağını, tam egemenlik ve bağımsızlık peşinde olduklarını söylediler. Türkiye'de elinden gelecek bunları destekledi, desteklemeye devam ediyor. Fırat'ın doğusunda P K K, Y P G, Fırat'ın batısında kalmadı. Fırat'ın doğusunda P K K, Y P G var. Onlar oraya sıkışmış vaziyetteler ve bunların da bir an önce silahlarını teslim etmesi için yine bu yönetim, şu andaki mevcut yönetim teklifte bulundu, onları ikaz etti. İsrail'e karşı tavırları malum, onların orada bulunduğu yerde durmasını istiyorlar ve e, tutumumuz bizim net. Bu hani işte bu e, MİT Başkanımız ve Dışişleri Bakanımız gerekli teması sağladılar, sağlamaya devam ediyorlar. Durum çok hassas. Dolayısıyla titizlikle devam etmek lazım, takip etmek lazım ve burada sınırlarımızın korunması, güneyimizin emniyetli olması, gönlümüzün istikrarlı olması. Çünkü istikrarlı bir komşu ve efendim barış içinde olan bir komşu bizim için en tercih edilen komşu. Buna dikkat etmeye çalışıyoruz. Arkadaşlarım birçok kez soruluyor. Üçüncü Dünya Savaşı başladı mı, başlıyor mu? Bunun neresindeyiz vesaire filan. Gerçekten bir savaş, şimdi savaş üçe ayrılıyor. Bunu birçok yerde söyleyeceğim yine. Bir hazırlık safhası vardır. Bir savaşın kendisi vardır. Bir de savaş bittikten sonraki yaraların sarılması safhası vardır. Şu an hazırlık safhası var. Karşılıklı olarak konuşmalar, görüşmeler, iletişim. Herkes birbirine gidiyor, geliyor, temaslar oluyor. İttifaklar kurulmaya çalışılıyor. Ee, bazı protokoller yapılıyor. Lojistik bir takım yığınaklar yapılıyor. Bunları görüyoruz, duyuyoruz, takip ediyoruz. Ancak tabii bu dönemde, bu zamanda iletişimin ve ulaşımın bu kadar süratli olduğu ve silahların öldürücü gücünün anormal şekilde arttığı bir dönemde gerçekten tetiğe basmak zor, yürek ister. Dolayısıyla taraflar da bu bilinçle, bu anlayışla bu konuda tabii ki olabildiğince ihtiyatlı bir şekilde ilerliyorlar. Fakat gerçekten bir savaş ortamına girdiğimizi bilelim. Şu anda e, Ukrayna ile Rusya arasındaki mesele. Şimdi bu konuda Ukrayna savaşıyor, Rusya savaşıyor. Fakat bunun yanı sıra Amerika savaşta mı? Değil. Ama savaşta. Avrupa savaşta mı? Değil. Ama savaşta. Çünkü lojistiğiyle, diğer efendim siyasi, efendim e, ekonomik tedbirleriyle, her şeyiyle bir takım şeylerin içinde, savaşın içinde. Dolayısıyla burada savaş ilan etmeden savaşma oluyor. Diğer bunun devamı da şöyle bir şey var. Ben savaşayım, karşı tarafa yeneyim. Fakat ben savaşmayayım. Peki benim için birileri savaşsın. İşte bu da proxy, vekalet savaşları. Dolayısıyla e, P K K, P K K'dan hiçbir fark olmayan Y P G, biraz sonra konuşacağız. Bunu kullananlar kendi amaçları için, Türkiye'yi zayıflatmak için, Türkiye'yi bölmek için, Türkiye'nin gelişmesini engellemek için, yavaşlatmak için, paçalarından çekmek için kendileri yok ortada. Birilerini kullanıyorlar. Nedir bu işte? Bunlar aparat dedikleri şey, araç dedikleri şey P K K, Y P G. Tekrar tekrar söyleyeceğiz. P K K'nın Y P G'den farkı yok.
Bu daha sonra konuşacağız. Gelirse unuturuz falan. Şimdi ben söyleyeyim, ben iki yaşta şimdi siz koydunuz, yine yaşlandık. Unutmadan söyleyeyim ben. Burada şimdi e, muhataplarımızla, Amerikalı, Avrupalı muhataplarımızla konuşurken diyoruz ki P K K'nın Y P G'den farkı yok. Yani Y P G farklı bir şeydir demeyin bize. Siz deyin ki biz Y P G ile çalışmak zorundayız. Tamam, çalışın. Yanlış yapıyoruz ama çalışın. Tamam peki. Bu mantıklı. Ama siz derseniz ki P K K'nın Y P G'den farkı yok, bu bizim aklımıza hakaret. O zaman kavga ederiz. Biz de bizim bu kadar aptal yerine koymayın bizi. Bu kadar bilgi belge varken, dolayısıyla P K K'nın Y P G'den, Y P G'nin P K K'dan farkı yok. Değerli arkadaşlarım, bunu da bilmeniz lazım. Türkiye'nin tarihiyle, değerleriyle, nüfusuyla, coğrafyasıyla, etkin ve caydırıcı ve saygın ordusuyla büyük bir devlet olduğunu, bunu hissedin sevgili gençler. Bunu hissedin, bunu yaşayın. Eksiklerimiz var mı? Var. Fakat bizim gerçekten tarihimizden aldığımız ilhamla, asil milletimizin sevgisi, güveni ve duasıyla çalışmalarımızı sürdüreceğiz ve Allah'ın izniyle bütün eksiklerimizi tamamlayıp çok da ileri noktaya geleceğiz. Şu anda, şu anda bizi durdurmak için hani başlangıçta bir deprem oldu, sel oldu, selap oldu, efendim Covid oldu vesaire, takım tabii sıkıntılar oldu. Fakat bunun dışında biraz önce bahsettiğimiz gibi bir proxy olarak da bu Y P G'yi, P K K'yı, D A H'ı, FETÖ'yü kullanmak suretiyle ülkemizi zayıflatmak istiyorlar, buna çalışıyorlar. Bunlara meydan vermeyeceğiz. Bunlara meydan vermemek ne demek? Silahlı kuvvetlerimiz ölürsem şehit kalırsam gazi. Mehmetçiğin yapacağı şey bu. Devamlı mücadele, o ayrı. Fakat diğer taraftan da seksen beş milyonun tek yürek tek yumruk olması lazım. Bu da eğitim olacak. İnsan ve vatandaş olmak şartıyla arkadaşlarım. Ve bu şekilde Türkiye şu anda geldiği noktada gerçekten hepimiz için gurur vesilesi. Uluslararası ortamda Türkiye artık özne haline geldi. Sevgili gençler, Türkiye uluslararası ortamda özne. Siz Türkiye'yi seversiniz, sevmezsiniz fakat Türkiye'siz bir hesap yapamazsınız, yapamayacaksınız. Türkiye ile mutlaka konuşmanız lazım, anlaşmanız lazım. Türkiye'nin onayının olması lazım. Denklemde Türkiye'nin olması lazım. Suriye olayında olduğu gibi.